Melon kral. Evet. Ne oluyor aşağıda? Eyvah, adam boğuluyor yerde. Öl. Sen de şu anlık öl. Biraz fazla mı yetişkinler için yaptık ya? Bundan önceki bölümde Ege Sisi'yi işte tam olarak buraya getirmişti. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla bla. Ama şimdi simülasyonun dışına çıkıyor. Burası normal bir yer. Simülasyon değil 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 değil. Burası simülasyon değil. Oğlum ya, Ege de beni bıraktı, tatile gitti. Dostum bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sakin mi olsan? Ha? Sakin mi olsan? Dostum bak, bana vurmayı kes, anladın mı beni? Kaç kere sana bana dostum deme dedim. Biz daha arkadaş değiliz. Ne zaman unuttun bunu? Aptal. Lan bir git. Olmadı. Lan bir. Lan bir git. Oh. Oh. Ya. Oh. Lan ne oluyor oğlum, iyi misin ulan? Evet. Simülasyon değil, simülasyon değil, simülasyon değil, simülasyon değil, simülasyon değil, simülasyon değil. Şu hata sesini kapatayım.
Ha, sakin olamıyorum dostum. Ha, tamam, oh kafam düşüyordum. Ege beni bıraktı gitti ya. Beni de tatile götürseydi daha iyi olurdu. Yanıyorum. Güneş. Al lan şunu. Lan lan bekle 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 bekle. Sen dış sessin biliyorsun değil mi? Yani seslendiren benim hepinize dostum. Onları söylemek istediğiniz bir şey var mı? Benim tabii ki de var. Kanala abone ol yoksa ne mi olur? Ne olur kanka? Sen bir sus. Tamam kanka, bir sakin ol. İşte seni bununla öldürürüz. Kanala abone ol yoksa fışın. YouTube bu oyun. Dostum. Elim kanadı. Dostum biz niye hep aynı yerdeyiz? Bilmiyorum dostum, en son seni Ege buraya getirmiş. Ege diye biri. Sonra sen burada sıkışıp kalmışsın. Ah düşüyorum lan. Ah, düştüm. Ben de burada yetişen bir meyveyim sonuçta. Hayır yine olmadı. Bu sefer ben de yandım. Dur. İskeletim duruyor. Kafamdaki saç duruyor. Yaşıyorum yuppi yaşıyorum. Keşke demeseydim. Böcek oldum. Deney vakti. Evet arkadaşlar, şimdi bunu alıyoruz. Şöyle şuraya koyuyoruz. Evet işte bu kadar. Böceğimiz oluştu. Ama yaşamıyor. Onun yaşamasını sağlamak için de bunu kullanıyoruz. Artık böceğimiz yaşıyor. Ben böcek değilim.
Kanka. Kanka ne olmuş sana? Bücür olmuşsun. Kanka. Lan bir git. Kanka arkamdan çekil, tamamdır. Hayır. Deneyim. Yarattığımız böcek böyle ölüyorsa eğer çok geç. Evet, arka yavaş çık. Lan hayır oğlum, uçuyorum. İlk kafam olmaz. İlk ayaklarım olur lan. Aa, çıktı. Hala bir tane daha böcek yapabiliriz. Harika. Sen şuraya geç. Sen de şöyle dur. Ellerin gitsin ya. Neyse böyle de olur. Ellerini şöyle koparırım. Benim için hiçbir sorun yok. Bu deney başarılı. Başarılı. Evet, şimdi kendi böceğimizi şöyle iyileştiriyoruz böceklerimizi. İlk yaptığımız böceği iyileştirelim. Sonra ikinci yaptığımızı iyileştirelim. Sonra bunu da atalım. Bunu da atalım. Şurada iskeletin beyazı kalmış. Sonra şuradan tamam, böceğimiz daha iyi oldu.
Evet, yaşamıyor. Şu anda yaşıyor ama. Hayır, ben de böcek olduğum olamaz. Canıma değsin. Ama ben iskelet olmuşum ben. Wow. Oh. Yaşa. Yaşama. Ay yaşa, ölme. Poponda iğneyle mi yaşayacaksın? Olmaz öyle. Dur. Videoyu bitirmeden önce izleyiciler kanala abone olup like attı mı? Yorum yaptı mı? Bildirimleri açtı mı? Dostum öyle olmaz. Eski karakterlerle olur. Evet, birazcık gözüken bir karakter. Ege, Sisi, tamam. Ve Apple. Normalde bu bölümü ikinci çekişim. Tomato da vardı. Pumpkin yoktu. Apple, robot ve benim yaptığım garip melon da vardı. Sonra video 27 dakika olduğu için yükleyemedim. Yoksa uzun videolar yapardım yani. Lan kuşumdan sesi geliyor. Evet, yavaş çekeyim. Ekranı büyüteyim. Evet, emek. Uf. O ne lan? Emeğe bak oğlum. Kafa, kafa var lan şurada. Bunu birinci çekişimde futbol bile oynamıştı şu Apple. Neyse, üçüncü bölümde yaparım da arabayı çalıştırmam lazım. Heh. Şöyle arabanın önüne basıyoruz. Ne oğlum? Ya yavaş. Heh. O olmadı. Hadi. Hadi. Son.